Her gün bir insan ortalama otuz beş bin karar veriyor. Sabah uyanır uyanmaz hangi kıyafeti giyeceğimizden, kahvemize şeker atıp atmayacağımıza kadar. Bilim insanları, bu sürekli karar verme halinin beynimizde ciddi bir enerji tüketimine neden olduğunu söylüyor. Beynimizin sadece yüzde ikilik bir ağırlığı varken, günlük enerji tüketiminin sini kullanıyor. Özellikle her karar, beynin ön lobundaki prefrontal korteks bölgesinde işleniyor. Peki bu her zaman böyle miydi? Antik çağlarda, mesela beş bin yıl önce yaşayan bir insan, günde en fazla üç yüz ila beş yüz karar veriyordu. Çünkü hayat bugünkü kadar karmaşık değildi. Yemek bulmak, barınacak bir yer seçmek, tehlikeden korunmak gibi temel konularda karar veriliyordu. Ticaret yoktu, trafik yoktu, internet yoktu, menüden kahve seçmek yoktu. Bugün, sırf kahve almak için bile ortalama beş yedi küçük karar veriyoruz. Latte mi, americano mu? Şekerli mi, şekersiz mi? Küçük boy mu, büyük boy mu? Seçenekler arttıkça karar vermek kolaylaşmıyor, aksine zorlaşıyor. Psikolojide buna karar paradoksu deniyor. Çok fazla seçenek olduğunda insanlar mutsuz ve kararsız hissediyor. Yani modern yaşam bize özgürlük gibi görünse de aslında zihinsel bir yük bindiriyor. Seçmek bir özgürlük mü, yoksa görünmeyen bir zincir mi? Yorumu sana bırakıyorum. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için takipte kal.